Arkadaşlar, bugün sizlerle Mario Car Racer oynayacağız. Ama yüklenmiyor tabii ki de. Hadi. Ne? Heh, tamam. Hop, hop. Hadi. Gir şuna gir. F. Yeter. Hı. İyice oyun bug'a girdi. Bu oyun neden kasıyor? Hadi. Olmuyor, olmuyor. Hadi gir şuna. Şu yüklenene kadar kapatacağım. Hadi. Heh, tamam. Tamam. Ve geri. Yüklenmek üzere ama hala yüklenmiyor. Heh, tamam. 3, 2, 1. Go. Başladık. Allah. Son anda. Hadi. Hadi bu şey hızlı olsa da çabucak kazansam. Allah Allah. Of. Nereden anladı 159'la? Neyse. Hadi. Yarış. Hadi. Simiyatçı.
Çita gibi hızlı. Allah! Evet. Çita'dan hızlı olalım. Çita'dan hızlı olalım. Çita'dan hızlı. Çita'dan hızlı olalım. Aha, çitadan hızlıyız. Allah, yavaşlıyorduk az. <laughs> Hadi çita. Çitayı geçtik artık. Hadi 3. 1 geçmek üzereyim şeyi. Rakibi geçmek üzereyim ama bir türlü geçemiyorum. <laughs> Ah, bitti. Ayağım bitti, yenildim. Ay, nasıl 151 ile gitmişim? Çok yavaş gitmedim mi ben? Geçmedim mi bitiş çizgisini? Kim önde? Ben öndeyim tabii ki de. Allah, Allah. Geliyor, geliyor, cüt. <laughs> Oy. <laughs> E hadi. Aa, geçiyorum. Geçiyorum şeye. Durmuş mu? Harbiden durmuş, ilerlemiyor. E? Aa, orada ilerliyormuş. 160'lar. Ya bir santimle ne olur? Kanalıma abone olmayı, like at, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.